Efendim, kralın habercisi size mesaj getirdi.
Ekselansları Ankh-Mahu'ya selam. Mısır tanrısı Kral 3. Amon Hutep, Mısır tapınaklarının büyük kahini Ankh-Mahu'yu kraliyet sarayında verilecek büyük şölene davet ettiler. Teşrifiniz bu toplantının görkemini arttıracaktır efendim.
Kralın bu nazik davetleri için minnettarız. Şölene katılacağız. Gidebilirsin. İyi yolculuklar.
Neden kabul ettiniz? Bu bir tuzak olabilir efendim.
Başka çaremiz yok. Katılmamak, Amonhotep'e baş kaldırmak ve savaş açmak anlamına gelir. Diğer taraftan eğer Apopis Amonhotep'in canına kastetmişse azmettirici olarak bizler suçlanabiliriz. Gitmemek bu suçlamayı kabul etmek demektir.
Bu ziyafet bir komploysa o zaman ne yapacağız?
Padiyamon tehlike durumunda harekete geçmeleri için askerlerine hazır olmaları emrini verebilir.
Bizler de şehrin ileri gelenlerini ziyafete çağıracağız ki Amonhotep onların yanında bize karşı harekete geçmesin.
Tanrı Amon'un taraftarları o kadar fazla ki efendim. Kral Büyük Kahin Ankh-Mahu'ya karşı hiçbir hakarette bulunamazlar.
Pekala. Gidin ve yarınki ziyafet için hazırlanın.
Selam sana Huremhop.
Selam size. Biz Apopis, Inarus ve Kahin Kimuni'yi almaya geldik.
Emredersiniz efendim. Hemen hazırlarız.
Tutuklu Inarus ve tutuklu Apopis gitmek için hazırlansınlar.
Sakin ol. Sakin ol.
Alın onları. Yargılanmak için Amonhotep'in huzuruna çıkarılacaksınız.
Apopis. Apopis. İman ettiğin Allah'a tevekkül et. Onun iradesine razı ol. Bu dünyada kalırsan yine birbirimizi görürüz. Öbür tarafa gidersen biz de çok geçmeyecek sana katılacağız.
Bugün üçüncü gün. Biliyorsun Yüzersif'in yorumları doğru çıktı.
Kalk Apopis! Acele et!
Tamam. Tamam.
Korkma. Seni yaradan Rabbine kavuşacaksın.
Kahin Kimuni'yi de hazırlayın.
Bu dünyadan iman eden biri olarak ayrıldığın için mutlu olman gerek.
Buradan sağ salim çıkarsam seni ziyarete geleceğim.
Mimi Sabu gibi sana yemek ve yiyecek getirmemi ister misin?
Bana değil, arkadaşlarıma getir.
Inarus, dua et. Dua et de Allah bir an önce bizi de buradan çıkarsın.
Bütün kalbimle dua edeceğim.
Hey Apopis! Merak etme, Yüzersif'in kehanetleri çıkmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Sana söz veriyorum.
Kapıyı aç. Kahin Kimuni. Dışarı, buradan gidiyorsun.
Nereye? Nereye?
Bilmiyorum. Amonhotep'in subayları seni almaya gelmiş. Onu zincirle.
Ben...
Senin sayende iman ettim Yüzarsif. Bu inancımı korumaya çalışacağım.
Sen Amonhotep'in yanına gidiyorsun. Eski makam ve mevkiine kavuşacaksın. Amonhotep'i bir kez gördüm ve ondan iyi bir hatıram var. Efendinin yanında beni an. Yüzarsif suçsuz, boş yere onu zindanda tutuyorlar.
Muhakkak. Muhakkak efendime senden söz edeceğim.
kadar yeter.
Bana güvenebilirsin.
Hadi gidiyoruz. Dualarımız seninle.
Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.
Allah yardımcın olsun.
Benim için dua edin.
Dualarım sizinle.
Sizin için dua edeceğiz.
Güle güle dostum.
Allah'a emanet olun.
Güle güle, Allah yardımcın olsun.
Üzülme. Kral Amon Hutep seni mutlaka zindandan kurtaracak. Keşke bizim de yardım isteyecek bir kimsemiz olsaydı.
Ne dedin?
Amon Hutep seni zindandan kurtaracak dedim. Onun buna gücü yeter.
Ama ben Amonhotep'ten daha kudretlisini tanıyorum. Niçin ondan yardım istemedim?
Kimuni Hazretleri siz misiniz?
Apopis, Inarus, siz burada ne arıyorsunuz?
Bize aptal numarası yapma. Biz ikimiz aylardır burada tutukluyuz. Ama kahinler ve tapınak görevlilerinden hiç kimse bizi sormaya gelmedi.
Ne için gelmeleri gerekiyordu ki? Tutuklanmanızın bizimle ne ilgisi var?
Aşağılık herif. Biz sizin yüzünüzden tutuklandık.
Ellerim bağlı olmasaydı suratını parçalardım. O zaman neden bizi ziyaret etmen gerektiğini anlardın. Aşağılık herif!
Yüzlerini gizleyin. Tanınmamaları gerekiyor.
Yürüyün. Yürüyün. Sallanmayın hadi.
Apopis. Apopis.
Ne var?
Ha, şimdiye kadar konuştun mu?
İşkencelere dayanamadım. Her şeyi anlattım.
Eşin, çocukların ve bütün akrabalarının ortadan kaldırılacağını ne çabuk unuttun.
Kırbaç ve işkence insana bunları düşünme fırsatı vermiyor. Olan oldu artık. Bu tehdidinizi de gerçekleştiremeyeceğinizi biliyorum.
Henüz geç değil. İnkar et. Aksi takdirde tapınak sana bunun hesabını sorar.
İtiraf etti. Hem de herkesin huzurunda. Yapacak hiçbir şey kalmadı.
İtirafın işkence zoruyla olduğunu söyle. Can korkusuyla itiraf ettiğini söyle.
Bu o kadar basit değil. Kabul etmezler.
Başka çare yok. İnkar etmezsen yakınlarını, akrabalarını ölüme sürükleyeceksin.
Kapatın çenenizi! Susun!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.